Bak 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 bak. Yasemin bak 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 bak. Bak bak balıklara bak balıklara. Yasemin. Bak bak Yasemin bak bak. Yasemin. Bak. Oo. Oo, suya koy da yüzsünler. <laughs> Bak bak bak.
Yasemin nedir bu?
Ya çok tikleniyorlar.
Maşallah maşallah. Balığa bak ya.
Gel. Git balığa bak git. Git. Bak balık. Dur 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 dur. Düştün dur.
Peki balık çekin.
Ay maşallah. Ay maşallah. Aa, balıklar gitti bak. <laughs> Hepsi kaçtı. <laughs>